Evet, şimdi ünitemizin birinci kısmı ile ilgili değerlendirme sorularına bakalım. Birinci sorumuz atom ve yapısı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Atom ağırlığını enerji katmanlarındaki proton ve nötronlar oluşturur. Bu yanlış bir ifadedir. Atom ağırlığını çekirdekteki proton ve nötron oluşur. Çünkü proton ve nötron katmanlara değil çekirdektedir. Kimyasal olaylarda elektron alınıp verilebilir. Bu doğru bir ifade. Atomda en yoğun bölge çekirdektir. Bu da doğru bir bu ifade. 2 ve 3 seçeneğimiz Denizli şıkkı olacaktır. Diğer bir sorumuz, atom ve yapısı ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri kesin doğrudur? Soruları dikkatli okumamız gerekiyor. Çekirdek yükü fazla olan atomun proton sayısı elektron sayısından fazladır. Şimdi atom nötrse proton sayısı elektron sayısına eşittir. Olmayabilir. Kesinlik ifade etmiyor. Atom elektron verdiğinde çekirdek yükü artar. Elektron verdiği zaman çekirdek yükü proton sayısı artmaz. Elektron sayısı azalır, atomun kendi yükü artar. Dikkat etmemiz lazım ifadelere. Çekirdek yükü atomdaki proton sayısını ifade eder. Doğru. Proton sayısı, atom numarası, çekirdek yükü ne ifade ediyordu? Proton sayısını ifade ediyordu. Yalnız 3 seçeneğimiz Bursa şıkkı doğru cevabımız. Üçüncü sorumuz. Artı 2 yüklü X iyonunun elektron dağılımı yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? X atomu nötr halde 20 elektron sahiptir. Şimdi artı değerli kalması için elektronlarını vermesi gerekiyor. Kaç tane elektron vermiş? 2 tane. Demek ki bu vermeden önce şu şekilde son yörüngesinde 2 tane elektronu vardı. Bunları verdi. Artı 2 değerlik oldu. Nötr haldeki durumu bu. O zaman 20 elektrona sahiptir. Doğru. 8, 10, 18, 20. İkinci ifadeye bakalım. X artı 2 iyonunun 18 protonu vardır. Şimdi nötr haldeyken kaç tane elektronu var? 20 tane. Nötr haldeyken elektron sayısı proton sayısına eşit olduğuna göre 20 tane proton olması gerekir. Bu yanlış bir ifade. X atomunun X artı 2 iyonuna dönüşünce periyodik tablodaki yeri değişmez. Doğru. Çünkü periyodik tablodaki yerini kim belirliyordu? Proton sayısı. Proton sayımız kaç? 20. Yeri değişmediği ifadesi doğru. 1 ve 3 doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Diğer bir sorumuz. Değerlik elektron sayısı 3 olan bir atom için aşağıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Değerlik elektron sayısı neydi? Bu X atomu olsun. İşte çiziyorsunuz, çiziyorsunuz. Son yörüngesinde 3 tane elektron bulunuyor. 3 tane elektron bulunuyorsa bunun değerlik elektron sayısı kaçtır? 3'tür. Yani hemen şıklara bakalım. Element 3A grubunda bulunur. Doğru. Çünkü son yörüngedeki elektron sayısı grubunu veriyordu. Element metalik özellik gösterebilir. Hatırlayalım. Metallerin özellikleri son yörüngesinde 1, 2, 3 tane elektron varsa metaldi. Bu da doğru. Bileşiklerinde artı 3 değerli kalır. Bu son yörüngedeki elektronlarını ne yapacak? 8'e tamamlaması gerekiyor. 8'e tamamlaması için ya 5 tane alacak Veya 3 tanesini gönderecek. Şimdi 5 mi daha küçük, 3 mü daha küçük? 3 rakamı daha küçük olduğu için kolay olanı yapar. Yani 3 tane elektronunu dışarıya göndererek ne yapacak? Kararlı hale gelecek. Dışarıya elektron gönderdiği zaman ne oluyordu? Artı değerli kalıyordu. Bu şıkkımız da o zaman doğru olmuş oluyor. Bütün şıklarımız doğru ve doğru cevabımız Denizli şıkkı. Diğer bir sorumuz, bir elementin sadece proton sayısı bilinmektedir. Buna göre bu elementle ilgili aşağıdaki özelliklerin hangileri bulunabilir? Birinciye bakalım. Çekirdek yükü. Çekirdek yükü aynı zamanda proton sayısıydı. Bunu bulabiliriz. Kütle numarası. Kütle numarası nasıl buluyorduk? Protonla nötron toplamıydı. Şimdi biz sadece protonu bilmemiz yeterli. Nötronu bilmediğimiz için bunu bulamayız. Yanlış. Periyodik tablodaki yeri, periyodik tabloda nasıl yapıyorduk? Nötr haldeki atomun elektronlarını dağıtıyorduk. Nötr haldeki atomun elektron sayısı proton sayısına eşit olduğuna göre ne olacaktır? Proton sayısını bildiğimiz zaman bunun yerini de bulabiliriz. Son şıkka bakalım. Metal veya ametal özellikte olup olmadı. Şimdi elektronlarını dağıtacağız, dağıtacağız. Son yörüngedeki elektron sayısına göre, yani diğer bir ifadeyle değerlik elektron sayısına göre 1, 2, 3 olanlar metal, 4, 5, 6, 7 olanlar da ametal diyorduk. O zaman bunu da bulabiliriz. Doğru cevabımız 1, 3, 4 olan Bursa şıkkımız. Diğer bir sorumuz, periyodik tabloda verilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? K ile M elementi bileşik oluşturamaz. K ile M, ikisi de metal olduğu için ne yapamazlar? Bileşik oluşturamazlar. Doğru. L ile M elementi alaşım yapabilirler. L ile M metal kısmında oldukları için metaller kendi aralarında bileşik değil, alaşım yapabilirler. Bu da doğru. N ile P arasında bileşik oluşmaz. Şimdi N ametal, P soygaz. P kararlı olduğu için hiçbir elementte bileşik oluşturmayacaktır. Bu da doğru. L ile M arasında bileşik oluşabilir. L ile M ikisi de metal değil mi? Metaller kendi aralarından bileşik oluşturamayacağı için Denizli şıkkımız yanlış bir ifade kullanmıştır.